Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Şirin Kırşehir'imizin yöresel lezzetlerinden olan çok lezzetli besmeçler hazırladım. Bir sefer denedikten sonra vazgeçemeyeceğiniz, sürekli hazırlamak isteyeceğiniz besmeçleri kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına yarım kilo kıyma, bir su bardağı ince bulgur, bir adet büyük boy rendelenmiş soğan, bir miktar tuz, karabiber, kırmızı biber, kırmızı acı biber ve bir dolu yemek kaşığı salçayı alalım ve yoğurmaya başlayalım. Yanımıza biraz su alalım ve azar azar ilave ederek harcımız hamur kıvamına gelinceye kadar yaklaşık on beş dakika kadar güzel bir şekilde yoğuralım. Harcımızı güzel bir şekilde yoğurduktan sonra bir miktar ince kıyılmış maydanoz ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar yoğuralım. Besmeçlerin şekillerinin düzgün olması için bir konserve kapağının içerisine streç film yerleştirelim ve besmeçlerin kapağa yapışmadan kolayca çıkması için ve içerisine bir miktar harcımızdan koyup üzerine bastıralım. Besmeçleri yağda kızartacağımız için içlerinin çok kuru olmaması için çok ince hazırlamayın. Kalın köfte olacak şekilde hazırlayalım. Tüm besmeçlere şekil verdikten sonra bir tavanın içerisine biraz yağ koyalım ve bütün besmeçleri içerisine alıp ara sıra çevirerek orta ateşte iki tarafında kızarmasını sağlayalım.
Tüm besmeçleri kızarttıktan sonra sıcakken servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.